Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle yeni bir video ile tekrardan bir aradayız. Bugünkü videomuz bir kutu açılım videosu olacak. Bugün kampçılıkla uğraşan arkadaşlar için e, e, aldığım, bence önem teşkil eden, öncelikli olarak kendi kampçılık malzemelerim içerisinde olmazsa olmaz diye düşündüğüm e, aletlerden bir tanesini aldım ve sizlerle birlikte bunu açacağım arkadaşlar. Umarım beğeneceğiniz bir video olacaktır. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi gelin şimdi beraber kutumuzu açalım. Evet, şimdi sizlerle birlikte açacağım e, bu kutu açılım videosu içerisinde gördüğünüz gibi aldığım ürün bir kampçılık malzemesi. Az önce de söylediğim gibi e, ürünü merakla bekliyorsunuzdur mutlaka. Şöyle ucundan biraz kaldırayım. Biraz ağır bir ürün arkadaşlar. Bunu da sizlerle birlikte açacağız ve e, kurulumunu yapacağız. E, fazla sizleri de bekletmeden hemen kutumuzu açıyorum. Evet arkadaşlar, kutuyu açıyorum açıyorum ama bu yerlerinden yine ekstra bir karton parçaları çıkıyor. Ee, ürünümüzün markası, şöyle ön tarafa doğru hafiften bir kaldırayım size. Şöyle göstermek istiyorum. Nurgaz markasına ait bir e, M D F ve gördüğünüz gibi M D F alüminyum katlanır kamp mutfağı diye geçiyor arkadaşlar. E, Decathlon'da farklı markaya ait e, bildiğiniz üzere kamp mutfağı var. Fakat e, bu markaya ait, Nurgaz markasına ait kamp mutfağı biraz daha ekonomik Decathlon'un ürününe göre. E, kullanan arkadaşlar mutlaka izlediklerinde de e, konuşacaklardır, anlatacaklardır. Sadece şurada dikkat etmeniz gereken, bu markaya ait kamp mutfağının şu alüminyum kısımlarının, yani ayak kısımlarının farklı olduğu iki model var. Ben e, birazdan açtığımda göreceksiniz. Bu modelini aldım. Biraz daha böyle etli duruyor bu. Şimdi açmaya devam edeyim. Şimdi ürünü açtığımızda taşıma çantası da beraberinde geliyor. Bu çok güzel bir şey. Ürün biraz ağır arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Camp Out Kamp Mutfağı. Nurgaz markasına ait, kendilerinin ürettiği yerli bir ürün arkadaşlar. Hemen şu üst taraftan açılışını yapıyorum. Bizi dediğim gibi farklı iki ayak türünde bu kamp mutfağı karşılıyor arkadaşlar.
Rengi de güzel. Asker yeşili, haki. Biraz dediğim gibi ağır, hafiften değil yani. Şöyle taşıma çantasını kenara koyayım. İçerisinden arkadaşlar şöyle M D F'leri çıkıyor. Mutfağı açtığınız takdirde içerisine koyacağınız bölmeleri bu. İçerisine çanağınızı, baharatlarınızı, çay bardaklarınızı koyacağınız kısım. Ee, şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört tane farklı bölmesi var. İç kısmı. Rengi de şurada görmüş olduğunuz renk, siyah renkte. Hem böylelikle e, beyaz olup farklı renklerini kaybetmeme gibi bir şansı da olacaktır. Ee, içerisinden bu tahta M D F'leri ince çıkarttığımız zaman biraz daha ekipman hafifliyor. Az önce de size söylediğim gibi bu ürünü şöyle gösterdiğimde ayak kısmının yuvarlak olanları da var. Ben özellikle alırken satıcıya bu alüminyum kısmının ayaklarının bu şekilde kare olup olmadığını sordum. Bana biraz daha etli ve dayanıklı olabileceğini düşündürdü bu hissiyat. Şimdi ön tarafındaki masa kısmını da göstereyim şöyle. Ön tarafı da yine M D F. Ayakları açılışı bu şekilde. Masanın üzerinde bir açmayı yapayım arkadaşlar. Dikkat ederseniz şu kısımlarda cırt cırt kısımları var. Bunları da bu alt kısımlardan geçirip şöyle cırt cırtlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz Nurgaz markasına ait olan Kamptor kamp mutfağı. Bölmeleri bir en altta, bir diğer tarafta. Hemen bir üstünde de yine ikişer bölme var. Buraları az önce görmüş olduğunuz ince M D F'leri yerleştirdiğinizde düz bir alan, alan içeriye doğru bir derinlemesine bir kısım oluşturuyor arkadaşlar. Buradaki fermuarlı gözlere baktığımızda bunlar aşağıdan yukarıya doğru açılıp bu şekilde bir katlama yapılabiliyor. İstersek buradan açtığımızda şöyle kapatılıp fermuarlamasını yapabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde.
Ebat olarak baktığımızda genişliği, derinliği olsun, bizim açımızdan bayağı yeterli. Üst kısım olarak da baktığımızda şöyle göstereyim size. Bakın üst tarafında kullanabilirsiniz. Yine sağlam bir M D F kısmından oluşuyor. Şimdi sizlere e, toplamasının da basit olduğunu göstermek istiyorum arkadaşlar.